Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size kısa pens videosuyla geldik. Şimdi öncelikle elimde böyle bir ceketim var. Bunun üzerinde göstereceğim size. Şimdi kol oyuntularından bakın. Bitiminden 3 santim şu şekilde 3 santim aşağıda. Yine aynı şekilde buradan da 3 santim aşağıya düşün. Bunları birleştirin. Daha sonra bu çizgiden aşağıya 20 santim, 20 santim, 18 santim olabilir. Yine aynı şekilde bu çizgiyi yine birleştiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu iki arkanın yani ortasını bulun arkadaşlar. Mesela kaç santim? Bu şekilde. Sonra biz bunun ortasını bulduk bakın. Bulduktan sonra tekrar bu ikisinin ortasını şu şekilde bakın böyle çektim arkadaşlar. Aynı işlemi yine buraya da yapıyorsunuz. Ortasını buluyorsunuz. Şimdi buraya çizmiş olduğumuz çizgiyi ikiye bölüyorsunuz. Böldükten sonra 1,5 santim buraya, 1,5 santim de diğer tarafa işaret koyun arkadaşlar. Daha sonra buradaki çizgiyle burayı birleştiriyorsunuz. Şu şekilde. Yine aynı şekilde aşağısına da. Yani size pensin tam anlamıyla görüntüsü ortaya çıktı bu şekilde. Şimdi biz bunun dikimine geçip size dikimini göstereceğim. Aynı şey işlemi, bakın buradaki aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorsunuz. Pensler olmuş oluyor. Şimdi dikimine geçtik arkadaşlar. Bakın bunun tam ortasından şu şekilde tuttum. Siz tabii ki toplu iğnenizi mutlaka takın, toplu iğnelerle tutturun. Sıfırdan bakın başlıyorum.
Sıfırdan başlayıp bakın böyle geliyorum. Buraya geldiğiniz zaman sivri, hani böyle keskin bir bitiş olmasın arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman yuvarlayarak, bakın bu şekilde göstereceğim. Yuvarlayarak diğer taraftan sıfırlayıp çıkın arkadaşlar. Bu şekilde sıfırladım ve bitti. Yani olması gereken, bakın yuvarlayarak çıktım. Şöyle olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde diktik. Tekrardan arkasının bakın bu şekilde olması gerekiyor. Şuralarda bombeliklerin olmaması gerekiyor. Hani sıfırdan başlamanız gerekiyor. Kalınlaştırmanız gerekiyor. Sonra sıfırdan bitirmeniz gerekiyor. Yani demek o ki şu şekilde. Sıfırdan başlamamızın nedeni buralarda bombe olmadan kalınlaştırıp tekrardan sıfırdan bitiriyoruz. Pens videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun.